Ekonomi düzelecek diyorlardı, rahatlatacaklardı insanları. Ne oldu abi ya? otuz beş otuz sekiz gün kaldı seçime.
Düzelir mi sizce? Ben de hiç tahmin etmiyorum.
Ya ne yaptılar? Şunu yaptılar. yedi bin iki yüz elliye sabitlemişler şimdi.
Evet.
Emekli bir de Bağkur'u düşüreceklerine dair bir tevatür var.
Evet.
Bağkur'u bile iki bin dokuz yüz elli liraymış. O belki düşebilir. Peki nasıl gidilecek böyle seçime?
Hocam
Nasıl kazanacak AK Parti şimdi seçimi?
kazanır mı sizce? Ben hiç tahmin etmiyorum kazanacağını.
Gücün el değiştirmesi kolay olmayacak diye biliyorsunuz haberler dolaşıyor.
Aynen, aynen evet.
Ee, oysal olarak artık imkanı yok mu diyorsunuz?
Bence e, kaybettiler yani. Şimdiden kaybettiler.
Sizce efendim var mıdır bir değişiklik?
Allah devletimize zeval vermesin kardeşim. Bundan bolluk ne var ya?
Allah milletimize, milletimize abi.
Türkiye bolluk, milletimizi de devletimize zeval vermesin.
En başta milletimize. Sonra devletimize, eyvallah.
Her şey bolluk, güzellik, güzellik. Bak güneş var, çarşıda.
Allah bak abi bu saçların güzel bak.
<laughs>
Bak saçların güzel. Az kaldı az. Az kaldı. Geliyoruz.
Kim kazanır? Kim kazanır? Kaçıncı turda kazanır?
Birinci turda bitireceğiz sizi Allah'ın izniyle.
Millet Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Birinci turda. Millet İttifakı altılı, altılı masa.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Piyasaya rahatlayacak da seçime yakın ki hani seçimi kazansın iktidar diye. E, piyasayı rahatlatamadılar. Nasıl kazanacaklar?
Şimdi kazanamayacaklar tabii ki ama bu ülkede insanlardaki en büyük problem hükümeti devlet zannediyorlar. Hükümet devlet değildir. Devlet başka bir şey. Devlet Türkiye Cumhuriyeti'dir. Hükümet de o cumhuriyette, o devlette çalışan memurlardır. Bu yüzden gerekeni zaten yapıyorlar. Şimdi yaptıkları için de ay alkışlıyoruz yol yaptı, alkışlıyoruz köprü yaptı. Yapacak. Çünkü o zaten bunları yapmak için geldi. Bu bir lütuf değildir. Bunu algılamıyor insanlar.
Peki tekrar seçilebilir mi AK Parti? Var mı öyle bir şey Erdoğan?
Çok zor, çok zor ama hayır. Tabii ki yok diyorum ama bilemiyorum.
Peki teşekkür ederiz. Abicim sizce ekonomi rahatlaması lazımdı. Teoriler öyleydi seçime üç ay kala ki hani millet iktidara tekrar oy vermeye meyletsin diye ama ses seda yok. Piyasa hala kötü. Ne diyorsun?
Vallahi şu anda e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum sadece ekonomik değil.
Doğru.
Yani milletin alım gücü ya da alamadığı falan filan değil. Para da değil. Memleketin şu anda uçurumun kenarında olduğunu herkesin bilmesi lazım. Memleket sağdan soldan her yerden kuşatılmış vaziyette. Yani parayı falan düşünecek halimiz yok.
Doğru.
Hepimizin düşüneceği yer şu vatan. Bugün burada varsak eğer, yarın olmayabiliriz. Ya da birisi gelir tepemize vurur.
Yani bu biraz aslında kader seçimi.
Onun için
Çok önemli diyorsun.
bence en büyük kader seçimi. Ya var olup ya da yok olmak gibi bir şey. Yani benim benim şahsi gözlemim o.
Ben de aynı duygular içerisindeyim. Ben de aynı duygular içerisindeyim ve bu bana gerçekten de sıkıntı veriyor. Geceleri uykum yok. Doğru düzgün uyuyamıyorum. Psikolojim bozuldu abi. Yani vatandaş benden daha kötü durumda. Bunun da farkındayım. Ben gene bekarım.
Ya.
Az çok paramı kazanıyorum ama sokaklara çıktığımda vatandaşın hali içler acısı ve hiçbir şey yokmuş gibi davranmaları daha çok çıldırtıyor insanları abi.
Şimdi işte bak yani esas acı olan bu. Halka şuradan üç tane beş tane makarna verdiğin zaman adam bayılıyor. Üç tane makarna, beş tane bilmem bulgur şu bu ya da bir başka bir şey. Ama aslında öyle değil. Yani ona bakmayacak insanlar. İnsanlar memleketin gidişatına bakacak.
Peki ne diyorsunuz?
Tabii ki yirmi yıl geçmiş. E, köprü olacak tabii ki, yolda olacak.
Hizmet de olacak ya.
Yani bunların hepsi olması lazım. Ya yirmi yılda bir köprü, iki tane yol yapıldı diye bütün insanların hepsi işsiz susuz. İş yok, gücü yok.
Sinirli, öfkeli bir de abi. Herkes öfkeli.
Herkes de öfkeli. Birine değdiğin zaman o, o. Yanlışlıkla değ gittin.
Peki abi iktidar kazanamayacağını bile bile mi gidiyor bu seçime? Ne oluyor şu an?
İktidar kazanamayacağı değil. İçinde bulunduğu zorluk durumuyla gidiyor mecbur.
Mecburen böyle.
Yapacağı başka hiçbir şey kalmadı ki. Kasa boş. Merkez Bankası boş. Dış borçlar, iç borçlar hepsi almış gitmiş.
Dolar, euro zaten.
Dolar, euro gitmiş. Kim milletin alım gücü bitmiş. E ne olacak? Mecburen diyecek ki ben burada kazanırsam kazanırım. Yoksa kazanamazsam bir daha kazanamam diyecek, öyle gidiyor. Yani
Öngörünüzü de alalım. Seçim sonucu birinci tur, ikinci tur.
valla bence birinci turda Kılıçdaroğlu tulum çıkarır. İkinci turda da kalsa gene çıkarır. Yani bu hükümetin şeyi için söylemiyorum. Ya şu andaki gidişat onu gösteriyor.
Nereye gidiyoruz baba? Var mıdır bir umut, ümit?
Vallahi kötüye gidiyor şu an durumu da. Ama inşallah on beş Mayıs'ta bunları sandığa gömüp Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü o nurlu parlak güneşi tekrar doğacak.
İktidar değişecek mi?
E, herhalde değişecek tabii. Niçin uğraşıyoruz?
Birinci tur mu, ikinci tur mu?
Vallahi ben birinci tur alır gibi biliyorum ama bilmiyorum. Keşke alır.
Anacığım o günü sen düşünebiliyor musun?
Vallahi düşünüyorum gece gündüz ben haberleri seyrediyorum. Ben başka şey seyretmiyorum haberleri başka.
Sevinçten bayılanlar olur.
E vallahi ben bayılmam, sevinirim.
Olur. Ben bayılırım.
Bak.
Geliyor mu?
Eğer ki biz alırsak ben oynayacağım kapının önünde. Apartmanın kapının önünde oynayacağım ben. Yeter artık ya.
Şimdi şöyle bir teori vardı. Ekonomi seçime yakın biraz ferahlatılacaktı ki iktidara insanlar oy versin. En azından altmışlıklar. Ekonomide rahatlama gözükmüyor. Bu halde seçime nasıl gidiliyor? İktidar kaybedeceğini bile bile mi gidiyor yoksa emin olduğu şey kazanacağı mı?
Kazanacağız, kazanacağız inşallah.
Herhalde kazanacağı için gidiyordur. Yoksa maceraya sürüklenmez yani kimse.
Peki nasıl olacak? iki bin on sekizde yüzde elli iki nokta yedi alınmış. E, ölenler var, yeni gelenler var. Hesap tutmuyor.
Vallahi hiç bilmiyorum. Onu bazı kesimlere sormak lazım.
Sizin öngörünüz, sizin öngörünüz nedir?
<laughs> Bana değil yani.
Hangi taraf kazanır? Gene aynı isimler mi, değişim olur mu sizce? Onu da soralım.
Ha, doğru düzgün siyasetçi yok ortada. Güvenerek oy verebileceğimiz hepsi bol keseden atıyor. Benim için önce mülteci sorunu, ekonomik sorun, bunları kim halledecekse.
Mülteci diyorsunuz en önemli.
Evet, mülteciler, ekonomik sorun, ondan sonra adalet, e, bunları kim gerçek anlamda verir? Tabii ki şu Cumhurbaşkanlığı sistemi de dahil buna değiştirilmesi.
İçi dolu şekilde bir proje istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Ha, istiyorum ve bunu da halka açık bir şekilde anlatsınlar. Çıkıyorlar, boş boş konuşuyorlar. Oy peşinde koşuyorlar. Bunlar benim prensibim değil. Bakacağım sonuna kadar. Yani bunları bana verebilecek birisini bulursam
Yoksa sandığa da gitmem mi diyorsunuz? Küser miyim?
sandığa da gitmem.
Peki, sağ olun efendim.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Ferahlatması lazımdı ama bir şekilde bir türlü olmadı mı yoksa ferahlama var mı öyle sorayım.
Hiçbir ferahlama yok.
Peki iktidar kaybedeceğini bile bile mi gidiyor seçime yoksa kazanacağından mı emin? Neler oluyor? Sessizler çünkü.
Aynen ama bence <laughs> kaybedeceğini biliyor yani.
Bu defa tamam mı?
Bence aynen.
Birinci turda mı kazanır Kemal Bey, ikinci turda mı sizce?
İkinci.
İkinci.
İkinciye kalır.
Abi seçime çok az kaldı. Ekonomik olarak bir rahatlama var mı piyasada? AK Parti ibreyi döndürüyor mu kendine yoksa kan kaybetmeye devam mı ediyor?
Çok felaket. Hayatta da imkanları yok döndürmeye. Yenisi de gelse zorlanacak ama ne olursa olsun yukarıdakiler gitsin artık.
Efendim nedir ekonomik gidişat şu an? Seçime kadar düzelttiler mi biraz sanki yoksa gene kötü mü?
Yok yok, çok kötü, çok kötü.
İbre döner mi buradan AK Parti'ye?
Zaten İzmir'de hiç almaz. İzmir'de hiç almaz.
E şimdi rahatlatma gelmedi, bu iktidar nasıl kazanacak abi? Ya da rahatlama geldi mi piyasaya?
Vallahi
Öyle sorayım.
ya hiç kime zengine gelmiş, fakire gelmez ki.
Yani. Peki seçimi kaybedeceğini bile bile mi gidiyor bu seçime bu iktidar abi?
Vallahi bilmiyorum, çok sessiz duruyor ama evet.
Değil mi? İlginç.
Bilmiyorum ya, bir hesapları var. Yani
Kim kazanır abi? Senin öngörünü merak ettim.
C H P.
Kemal Bey mi?
Tabii.
Reis reis sonuna kadar reis.
Abi gel gel.
Ha, buyur.
Bugünkü sorumuz şu.
Sor.
Seçime yakın ekonomik bir ferahlık bekleniyordu teoride.
Ekonomik, evet bekleniyordu.
Çünkü iktidar iktidar kazanması lazım ya seçimi.
Evet.
Biraz ferahlatacaktı.
Evet. Evet.
Bir türlü ferahlayamadı abi. Nasıl olacak?
Peyniri, şeyi, soğanı, patatesi, limonu götür tarlaya döker parayı alırsa olacağı buydu. Bizim davamız peyniri, işte çökelek peynir, soğan davası değil. Vatan davası, vatan, vatan.
Peki abi kazanabilecek mi Erdoğan?
İnşallah sonuna kadar, sonuna.
Birinci tur mu ikinci tur mu onu söyle gel.
Birinci tur, tek tur, tek seferde.
Vatandaş rahatlıyor mu yoksa daha çok daralıyor mu? Gözleminiz nedir?
Daralıyor tabii ki ya. Daralıyor. Gözlemim bu. Yani daralıyor.
Olmaz değil mi?
Olmaz tabii.
Peki buradan çevirebilirler mi seçimi? AK Parti geriye düştü deniyor. Erdoğan'ın oyu yetmiyor deniyor.
Yok, Anadolu'da Erdoğan daha kuvvetli bence.
Tabii Anadolu'da kuvvetli ama yüzde elli ikinin altına düştü deniyor.
Evet.
iki bin on sekizde almıştı ya.
Anadolu'da düşmez. Burada düştü.
Türkiye genelinde bir düşme var mı?
Yok.
Onu söylemeye çalışıyorum. yüzde elli iki nokta yedinin altına mesela iki bin on sekizde. Bunun altına gerilmiş mi?
Ya onlar istatistik bilir ama benim bildiğim kadarıyla Anadolu'da Erdoğan kazanır, milletvekillerinde rakip tarafı kazanır bence.
Siyasetle ilgili konuşmayayım.
Eyvallah. Peki ne diyorsun psikolojik olarak vatandaş düzelir mi önümüzdeki dönemde?
Gel gel. Gel gel. Bulmuşuz. Heh.
Psikolojik olarak düzelebileceğiz mi? Çok sıkıntıdayız abi ya.
Düzelmez. Yok düzelmez. Bu böyle gider.
Peki nasıl olacak abi şimdi doğan çocuklar bile hasta doğuyor artık. Türkiye'de doğan çocuklarda bipolar, kaygı bozukluğu.
Hasta. E çünkü anne baba hasta. Çocuk hasta olmaz mı? Anne babanın kafa yerinde değil. Çocuk düzgün mü çıkar sence?
Abi evlenirken test falan filan niye olmuyor abi? Ne olacak bu işin sonu ya?
He, e, o test olmak lazım abi. Test önemli.
Psikolojik test. Değil mi abi?
Kesinlikle önemli aynen. Bak biz olacağız işte mesela.
O, evleniyor musunuz nasıl?
Bence. Evet evleneceğiz.
Hadi hayırlısı olsun. Bu röportajı yıllar sonra çoluğunuz çocuğunuzla beraber izlersiniz.
İnşallah. Hocam kanal neydi bakalım?
İzlersiniz.
Tüylü mikrofon.
Tüylü mikrofon.
Tamamdır.
Buradan e, selam gönderelim geleceğimize o zaman. Röportaj da bununla bitsin. Son olarak sevinecek bu mu millet, üzülecek mi seçimden sonra?
Evet. İlla ki bir gün sevilecek ya.
Ama yakın tarihte değil diyorsun.
Çok yakın gelmiyor bana.
Peki kardeşim, saygılar.
Evet.
Saygılar, kendine iyi bak.